Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün Shen'in rework'undan sonra Shen'le trollemeye karar verdik. Savaş Bey Shen'le girdim. Bu tip ondan böyle. Bayrağı niye bu kadar uzun bilmiyorum. Niye belinde bir bayrak var onu hiç bilmiyorum. PBI'dan bir zevk mi demiş. Ne diyorsun lan sen, yazayım mı? Ne diyorsun lan sen?
Yazma yazma. Ayıp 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 ayıp.
Sen kimsin?
Vidancır.
Bir şey diyeceğim.
Kimsin sen?
<laughs> Tarık'ın yazdığını gördünüz mü?
Hangisi?
Abi benim... Şş, bir dakika.
Tarık'a dedim ki
Abi benim kılıcım base'de kaldı. Nerede benim kılıcım?
Bir dakika, senin kılıç nerede?
o gelecek sen Q'ya basınca. Şurada. Şurada.
Abi bu kılıç kendi kendine hareket ediyor.
Aa evet burada.
Korkmaya başladım. Bakayım bir. Gelecek mi?
Kaçıyor.
Yardım et.
Gelmiyor lan.
Tarık'a dedim ki ormana girme sakın sen.
Skill basarsan gelir.
O da ay hoşuma gider yazdı.
Bak bak, gördün mü nasıl çektim kılıcımı? Kızgınım. Kılıcımı çekerim. Ben gidiyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çalsam iyiydi aslında, neyse hadi. Hadi bugün. Neymiş bu? Bir sihir, büyü, bir şey neyse ya. <laughs> Bakarız ya. Ben hiç oynamadım Yeni Shen'de. Deneyeceğiz. Bakayım bir ateş ediyor mu? Ne yapıyor? Q'ya basınca ne oluyor? Ha, adamı çağırıyoruz.
Ah! Ah!
3 vuruşu güçlüydü bunun herhalde ya. Öyle bir şeydi.
Abi niye ignite bırakmadı bana Lulu? Çok rahat keserdi. Ben de kaşınıyorum abi.
Aynen sana ne git bırakmamış işte.
Baba kesti. Bak bak, flash'ı gördün mü? Köreden flash attı.
Oba!
Baba yine tek attı.
Baba yine tek attı. He, baba yine tek attı.
Ölme!
Oh yeah.
Şu oyun dereceli olsaydı ya.
Ölmedim. Ölmedim!
<laughs> Abi uçuyorlar. <laughs>
Bugün de ölmedim anne.
What the fuck was that? Berke!
Oy.
Penceresiz kaldım anne.
Merhaba.
Abi artık
Çok ittirdik. Vardın var mı?
Sana saldırı hızı vermek için base'imi bozdum.
<clears throat>
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben gitmeyeceğim base'e falan ya.
Abi şimdi benim Q skill'im fazladan
Vardın var mı? Çok ittirdik.
Atarız ya.
vurmamı sağlıyor herhalde.
Gank'ten sonra atarız ya.
Aynen öyle.
Bak abi çok havalı değil mi Shen ya? Şuna baksana.
Ah!
Ne kadar, uy ne kadar yakışıklı.
Tamam.
Ay ne kadar yakışıklı.
Abi ben niye ölüyorum burada?
Abi o nasıl tutmaz ya? Benim W'm var yalnız.
Oo.
W'mun içindeyken damage atamıyorlar.
Abi! Abi ölüyorum! Alo!
Pasifim var, sakin ol.
<clears throat>
Katledildi dedi.
Abi bir dakika, pasifin yok muydu senin?
Kırmızıya mı öldün?
Hayır, pasifimi kesti kırmızı.
<laughs>
Abi!
Abi söyleseydin çekerdik orayı ya.
Şaka mı?
<laughs> Pasifimi kesti.
Abi. Aa! Sal beni. Sal beni.
Amanam bitti, manam bitti. Yapma manam.
Oğlum ben bu jungle'ı niye yapamadım lan?
Abi.
Za kaçtım.
Vur ona.
Kaçtım. Ha kaçtım.
Vur ona.
Za nuplar.
Alacağım ya.
Abi.
Abi bu Shen niye bu kadar garip ya?
Ya sana manam yok dedi.
Oğlum bende ne işler var lan?
Kaçtım za yine kaçtım. Again kaçış. Abi benim kılıcım burada kaldı.
Ha. Q'ya basınca geliyor.
Belki basmak istemiyorum.
O zaman gelmeyecek. Ha ha.
Peki.
Üzdü.
Ya ben bunu niye yapamadım ben bu jungle'ı ya?
Şimdi kılıcını çeker rakibi kılıcın rakip çarpma 2 saniye boyunca Shen'den uzaklaşır %35 yavaş. Shen'den uzaklaşır %35 yavaşlar. Shen 3. saldırısı hedefin azami can değerini bıttır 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 bu tamam. Peki.
Bari ben sevmedim yeni Shen'i. Çok kötü olmuş.
Oynayamadığın için mi?
Aynen.
Hayır. Hiçbir skill'i vurmuyor. Düz vuruş yapıyor sadece. O ne öyle. Hiç sevmiyorum.
Bak baba kesiyor, görüyor musun?
Öyle shen mi olur ya?
Abi Ignite'ın mı var senin?
Ben öyle o bir hero almış. Orada yoklar.
Ignite'ın mı var senin? Ignite'ın var senin. Peki, peki, peki. Peki Shen, peki Shen. Şener Şen. Aa ne kadar komik. Puandik. Keseyim mi? Baba kessin mi? Kessin mi baba? Kes de keserim.
Kes ya.
Kes! Hadi kes ama bekle.
Haydi kes baba.
Abi Lulu bana çok vuruyor ya.
Baba nasıl kesiyor? Çat. Acımıyoruz. Neymiş? Kırbacı vuruyormuşuz. Tamam, okey, okey, okey. İyi yani, iyi. Nereden baksan şu an iyiyiz. Önden baksan bile
Nice.
Geliyorum Berke.
iyiyiz.
Oha.
Bence gelme yani, gerek yok.
Tamam gelmeyeyim.
Bu Q'su damage atmıyor mu yolda giderken ya? Atmıyormuş. W'su şey olsa. Ultim açık kızgınım. Ultim açık kızgınım.
What the fuck up?
Ultim açık kızgınım baya. Baya kızgınım şu an.
Ölme. ADC.
Hadi dövdü.
Ulti atacağım kızgınım. Tarik. Tarik. Tarık Mengüç.
Geçti.
Sana geliyor Lulu. Lulu sana geliyor.
Sal gelsin. Geçen sezon 20K lulum var.
Benim de var kanka.
Yalnız benim W'm var.
20K çok bir şey bence.
Kanka ulti atılıyor.
Ultim yok.
He.
Bana bana.
Ya abi ya. Mid report ya. 4 level şuna bak ya.
Hello.
Abi bir de jungle şey. Ya bir de şey support itemini almış. Oturup ağlayacağım şu an ya.
Sana ne?
<laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün fitliyoruz.
Bugün
Nasılsın Paladin?
Aha şago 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 şago.
Batuhan niye sana herkes bir şeyler yazıyor? Ne yaptın? Geçmişin ne?
<laughs> Geçmişinden kaçamazsın.
<laughs> Bize buna
Abi bu kulemi hunharca vuruyor benim. Neden böyle şeyler yapıyorsun ki? Neden yani? Anlatsana biraz. Gel bakayım, gel bakayım. Gel, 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 gel. Sal bana. Sal bana, kızgınım.
Oo, öleceğim.
Sal bana.
Abi ne vuruyor böyle? Ne böyle ya?
Abi sen kaç levelsin, haberin var mı senin ya?
Ne ya çok tatlı.
Bizim jungle ne yapıyor? Tam çalıyor benim.
Adam 7 level. Nasıl 7 level?
Nasıl acaba? Pek açıktır bence.
Kim? Ben 5 level'ım. Ah dehşete düştüm. İnanmıyorum.
Ya o nasıl tutmaz ya? Kılıcım var, kılıcım var, kızgınım.
Lulu SS.
Benim base'e gitmem lazım.
Lulu SS.
Kesemeyeceksin işte.
Şey de tarafa gitti Tarik'te.
Gel.
Q fulluyorum ben bunda ama doğru mu fulluyorum acaba?
Tarık. Ne?
Yo gel ya.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı
Abi.
Oha oha aa! Bu nasıl bir dive?
karıştırmışsın. Çık o karanlıktan.
Kanka buraya bir at.
Buraya ışın şey ulti atsana Shen Shen çabuk.
Atamam şu an, adam kesiyorum ve kızgınım.
Of.
Yok ya.
Bıbı kendine iyi bak.
Aa!
Ulti atayım mı?
Canına bak şunun.
At at at.
Ulti atacağım, sal.
Orada 4 tane kill vardı sana.
Vallahi ya.
Ay, takım arkadaşımıza bak ya, report ya.
Defol.
Anladım. Peki. Ölürken report değil.
Hep report.
Ölmeseydiniz ben Shen almasam ne yapacaksınız?
Biz buradayız, buradayız. Burada ölüyoruz. Bura bak, bura.
Kule altı var.
Açılmayın.
Bura, bura bak bak. Neredeyiz görüyor musun? Çıkmayın dediğin yere.
Çok açılıyorsunuz, ondan oluyor bunlar, ben biliyorum. Ben biliyorum, sal bana.
Kanka ben tank itemini mi yoksa AP itemini kasayım Zeki?
Ya bana ne?
Tamam peki.
<laughs> Bilmem Batu, kafana göre. Ben atiklik aldım ya. Atikliği çok seviyorum bu aralar. Bağımlılık yaptı. Ulti atayım mı? Ulti istiyorsunuz mu?
Alsana full canım.
Ulti atayım bak, kızgınım.
Gel at da botu kes.
Buraya geliyorum.
Ama gittiler şimdi değil.
Batu bak ne yapacağız biliyor musun?
Ya.
Şuraya geç abi ya da şuraya.
Ne oğlum?
Ben sana ulti atacağım. Adama iki kişi atlayacağız tepesine.
Tamam peki.
Hadi. Hadi yapalım.
Dikkat et, pembeyi keseceğim.
Vartlıysa.
Vartlıysa hayırlısı be gülüm diyeceğiz.
Buradan atlayayım mı?
Atlayabiliyor musun? Mesafen yetiyor mu?
Yetiyor sanırım.
Koş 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 koş. Abi atla. Abi ben yolda kaldım. Neyse baba yok etti.
Abi bizim Lulu nerede ya?
Thank you.
Taktik. Bunlar hep taktik yani. Bunlar babadan oğula taktik.
Bence de.
Ama kulemi verdim. Kızgınım.
Hala 5 level'ım.
Batu burada mısın? Gel bakayım. Hoppala cuppala. Ulti bastı ve kızgın. Sen ne yapıyorsun lan?
Lulu aşağı gitti.
Ne aşağısı, adam buradan çıktı ya. Flash at.
Orada mıymış?
He oradaydı. Ve Batuhan'ın best plays'ini
Bakayım mı?
Go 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 go.
izledik. Abi bunun enerjisi artmış.
Aha orada orada.
Öl de para versin ya.
Atla Lulu. Hoppa.
Abi that skill shots. Sormayın ya, sormayın.
Sormadık.
Bot görecek, görmesi gerekiyor.
Lulu geldi. Lulu geldi. Lulu geldi.
Gelsin.
Lulu geldi.
Gelsin. Gelsin.
Ay.
Selamun aleyküm Lulu. Selamun aleyküm Lulu.
Aa, bizde eziyor vallahi. Hadi.
Selamun aleyküm Lulu.
Hadi kapıştıralım. Hadi hadi. Ben ward atacağım.
Abi yanlış attım. Neyse öldü o. Baba kesti. Baba onu da kesecek. Ve kesti.
Şako. Şako şako.
Baba koruma alsın mı sana? Gel gel. Kim şakıyor ya? Gel.
Hı.
<clears throat>
SS geldiler.
Kanlay. Yok ne savaşçı bu ya.
Buraya atak gel.
Batu yapacak mı onu? Are you fucking crazy?
Yes.
Okay.
Ben bir de geleyim bari.
Okay, biraz da farm çalayım.
Ya da burada takılayım.
Aa, çalma var mı?
Biraz da farm. Biraz da farm çal. Bunu yapmalıyım dedi bak Shen. O zaman gidelim. Abi Shen bu tamam, bunda şey yapıyor. Bir yer odaklaşıyor. Orada hareket bir şeyler.
Ota yardım lazım mı?
Bu Q damage veriyor sadece normal vuruşa.
Ota lazım.
İyi iyi iyi.
Ey gider mi?
Bir kase çorba içmek isteyen var mı?
Ya gider var yani. Evet, bir kase çorba, bir dal çorba alırım.
Ben geliyorum ki o çorbayı istiyorum.
Çorba
Gel de al.
Çurbama ek, çurbama.
Ya
Batuhan.
Hmm.
Bak şimdi hepsi ölecek. Tarık kızdı, Tarık kızdı. Tarık kızgın. Ultim geliyor.
Ulti bas bence, ulti bas.
abi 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 abi.
Ulti bastım ve kızgınım. Sal beni.
Kime bastın?
Abi neden kimse yok bizim takımdan burada?
Şuraya atla.
Ben Tarık'ı kesiyorum. Tarık bende. Bu da bende. O da gitti, bu da gitti. Hop bu da gitti. Bu da gitti, bu da geldi.
Renk.
Abi! Ota!
Bu da gitti, bu da geldi.
<laughs>
Çok küçüksün.
Evet.
<laughs>
Bu da gitti, bu da gitti. Git. Bu da gitti.
Bana baksana sen bana.
Bu da gitti. Git. Allah belanı.
Aa!
Sağ olun. Teşekkürler.
Ay Batu o nasıl bir zevk?
Öyle zevk mi olur ufacık?
<laughs> Jelibon.
Abi ben ne kassam, ben üçlü mü kassam ya? Neyse hadi şey kasayım.
Hangi şey kalsın?
Mecai'nin Ruhiyeli.
Heşmatlı hidra kasacağım.
Ha?
Aynen onu kastediyor.
Eşmatlı mı kasacağım?
Heşmatlı.
Ay gülüşe bak ya. Tam bir kaslı bir salak.
Tam bir salaksın.
Ya, çok tatlı salak.
<laughs> Çok tatlısın gerizekalı.
Bak ben de çok istiyorum.
Ejder gidiyor, ejder, ejder. Ejder gidiyor, ejder.
Ya.
Şunu pinkleyin ya, şunun kafasına pink atın.
Zeka mı?
Aha bu ne la, bizim ormanda ekmek yiyor.
Ama onu ben keseceğim, bana kill lazım.
Aha alın onu. Aha.
Aha burada.
Durdu. Durdu. Bana salın abi ya.
Abi. Zek aldı ya.
O hep benimdi.
Şuraya tutar mısın Adeci?
Gel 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 gel.
Abi gir gir gir.
Abi.
Batu. <laughs> Gerilmişsin orada. Gel gel kafama atla. Abi ben alışamadım bu Shen'e ya.
Abi.
Alın dalın dalın dalın.
Şimdi bunun pasifi kalkan veriyor.
Gel gel gel. Kaç kaç kaç.
Abi ben ölmeyeyim ya.
Ölmeyeyim ya.
<laughs>
Ya fuck ya.
Kaç kaç oradan kaçma.
Herkes ölsün. I'm coming. I'm coming bitches.
Geliyorum.
Bitches, I'm coming. I am coming bitches ve kızgın.
Abi bu ne?
Şimdi sinemalarda. Bak şimdi.
Geliyorum.
Tuzağı görüyor musun? Tuzağı gördünüz değil mi?
Sana şey basacağım.
Abi bu kayıt yapıyor ya. Kızgın mı? <laughs> Ben gidiyorum.
Ben base. Kulemiz kulemiz. Canım kulem. Ha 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 ha. Oo.
Batu ne yapıyorsun? Allah seni kahretmesin kör çocuk.
Bye bye. <laughs>
Ya çocuk ya.
Alo çık.
Çık.
Çekil.
Çık.
Hoppa.
Çık.
Bye bye.
Abi Shen bilmiyorum ya. Oha ben 8 kilo almışım. <laughs> Shen kötü diyecektim şimdi.
Gözleri kapat. Shen kötü zaten. Nefret ettim yeni Shen'den. Şurada mı Rengar yok?
Shen şu an Shen şakrak olmuş.
Adam olun.
Abi.
Snipe.
Uuu, geliyorum.
Ooh, you touch my la la la.
Geliyorum.
O nasıl geldi lan oraya ama? Küfür et.
Bu nasıl gelmek? Bu nasıl gelmek?
Gelemiyorum.
Gelmek, gelmek, gelmek bir gelmekse eğer.
Vayne geliyor. Vayne
Ultim var kızgınım, ultim var kızgınım. Kızgınlı ultili.
Gay geldi. Gay. Bak iki gay'in kapışması.
Vayne geldi. Vayne.
Atlı ultini.
Abi dodge, dodge mechanics. Abi niye bana vuruyor bunlar? Batuhan niye hiç şey tutturamıyor skill?
Baban böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Abi çocuk paso Vayne'e çalışıyor ya. Vayne de vuruyor cabura vurar gibi ha.
Penta atacak oğlum.
Bak bak babanın hareketi izliyor musunuz? Bak şimdi.
Evet. Evet, evet, bakıyoruz.
Bak bak bakıyor musun?
Flash yersin.
Evet, bakıyoruz şu an.
Hadi abi hadi gel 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 gel. Baba aldı içeri, aldı içeri. Oğlum herkes ulti basıyor bizden. Babayı gördün mü? Tek attı tek. Sayıyla tek hem de. Ya ama beni niye desteklemiyorsunuz?
Destekleyemiyor.
Ya sen benim inancıma niçin saygı göstermiyorsun?
<laughs>
Ya destekleyin beni.
Bilin bakalım kim kaçtı?
Zekkattı.
Fare boku yemiş gibi koşuyor.
Hayır!
<laughs> Tipe bak.
Cana bak.
Abi yolda ne güzel süzüldü öyle. Abi aslında orayı böyle slow motion yapıp I believe I can fly.
Tek yaptık.
Yaparsın güzel olur.
Belki yapabilirsem yaparım.
Atlasa da üstüne bir. Onu değiştin yapsam.
Bir tane, üç tane.
Berke, Berke ulti basacağım üstüne koş. Adamların üstüne koş yemle. Berke ulti basacağım üstüne. Koş.
Yalan atıyor ama ultisi yok.
Koş Berke.
Ultisi yok oğlum, görmüyor musun adam?
<laughs>
Yalan.
Ya niye bozuyorsun?
Ya sen benim inancıma niçin saygı göstermiyorsun?
Abi olmaz belki.
Ya sen kim köpeksin?
Ben gidiyorum. Bye.
My god, Tarino.
Gidiyorum buralardan.
Kaydı.
Seviyorum durmadan.
Şş, gel gel.
Gözlerini kaparsan.
Ya bu Lulu. Lulu bak.
Efendim?
Kızgınım. Lulu.
Hmm.
Sen değil diğer Lulu. Kaç tane Lulu var biliyor musun bu oyunda sen?
Hmm. Kaç tane?
Çok tane. Ha ne kadar komikti. Oğlum bu çocuk beni vura vura dövdü ya.
Benden başka ölümler olamaz.
Geliyorum ben.
Gel gel. Gel, korktun mu? Şener Şen benim adım. Şener Şen. En çok bana saygı duyacaksınız. En çok bana.
<clears throat>
Oğlum ölüyorum.
Ölüyorum. Anlasana. Q'ya bas. Q'ya basarsan kalkan verir.
Babanın kaçışı gördün mü? Babanın kaçışı gördünüz. Realdi.
Of.
97. Abi Ezreal ultisi.
Sus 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 sus.
Ne susacağım lan, onu gördüm, gözlerim acıyor hala.
Gör.
3 gündür gözlerim acıyor. Berke ultim var gir. Berke ultim var gir.
Var lan uçak var bu sefer.
Berke çok kızgınım gir.
Nereye git?
Oraya mı gitti?
Kule altına mı gireyim?
Gir.
<laughs>
Gir, ultim var oğlum. 97.000 K şey veriyor bariyer.
Ben geliyorum.
Batuhan'ı kurtarayım mı? Kurtar.
Aa, devam etmedi, üzdü.
Oha. Abi neden öyle?
Batuhan şuraya geç. Abi E ile atla ulti basacağım.
Edeceğini düşündüm.
E ile bas sen.
Abi. Giriyorum.
Gir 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 gir. Baba motor etti, motor etti, motor etti. Kızgın baba, kızgın baba, kızgın baba.
Bu ne abi? Hiç bana attı adama.
Öldüm.
Babanın damage'i yeter.
Bir kesemediniz.
İki kişiye dört kişi verdik.
Ya.
Sergen skill kullan.
Kandırdım. <laughs>
Hani damage yemiyorsun skill'in içinde bir tane vardı ya, o neydi bilmiyorum.
Q, Q.
Biliyorum W.
Baskı ya.
W W W.
E. <laughs> Hepsini var.
Abi sütun attı.
Hani demeye yetişemiyordu.
Ulti olsun ulti.
Kandırdık.
Rapor.
Kandırdık.
Nazlı yarim.
Kandırdım nazlı yarim sonunda çılgın sözlerle kandır.
<laughs> Paramı veriyorum. Ahmet.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bana para ver.
Bana para ver.
Bana bir kase çorba.
Bir kase çorba.
Tavuk suyu please.
Lalelere asla yan bakma.
O zaman yandan bakarım. Ne kadar best bir espri yaptım ya.
Seni mor yaparım. Seni mor yaparım.
Oo Berke Mejai'yi almışsın, hayırlı olsun.
Ha.
Onu bayağı önce aldı.
İşte niye aldı ben onu anlamadım. <laughs>
X.
Kastını düşün. Ah, aa, Yengar.
Ben niye E fullüyorum onu da bilmiyorum.
Gel bana gel.
Rengar.
Yemle yemle yemle.
Yemle yemle, arkanda ben yokum.
Batuhan çalmak için gidiyordu.
Beni kimse oğlum şöyle. Al işte.
Ve çalmıştı. Kızgındı.
Go go go.
Çalardı. Flash'tı. Zeynep'i öylece kule altına atmışlardı. Zeynep gitme. Gitme diyordum ama.
Ulti attım. Ama niye attı? Ben ADC'me güvendim.
Abim bu beyin vuruyor. Bot report.
Abi.
Sattık sattık. Devam devam devam.
Sattık yani bayağı.
Kırbaççı Mülayim abi.
Abi.
Şşş, şşş, şşş.
Da şey derken ejderha gitti.
Batu. Birlikten kuvvet doğar Batu. Ben yolda indim ama. <laughs> Yolda inecek var.
Shaco geldi buraya burada.
Durdurun dünyayı, yenecek var.
Oo. MC yaralı bela beyefendi.
Şunu kesin ya.
Oo, dehşete düştüm.
Oo, çok dehşetlisin. Uuu. Uuu, ölüyorsun. Uuu, geliyorum.
Oo.
Uuu, uuu, ben geliyorum. Uuu.
Bana gel, bana gel. Ulti bastım sana gel.
Baba nasıl tek attı gördünüz mü? Bu bir Shen klasiği.
Gel ve Vayne'e gidelim. Oh.
Çin.
Gel Lulu var.
Çin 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 çin. Aha Lulu. Kızgınız, kızgınız, Lulu'yu tekleriz. Kızgın ve tek.
<laughs>
Ben çektim biraz az kaldı. Rengar hop.
Yazık değil mi? Onun tadı resmen mor.
Ha kürek gitti.
Onun tadına bakacağız şimdi. Abi bu niye yukarıdan gitmedin?
Öyle gideceğini
Abi demice bak.
düşüneceğimiz için aldım.
Yalnız bak şey ölecek dedim ve yok oldu.
Bu ne abi ya? Bu ne ya?
Abi KS'ye geliyorum, KS'ye geliyorum. Kızgınım, KS'ye geliyorum.
Şunu bir kesemedim.
Mahal KS.
Fuck you.
Kaneki'yi kurtardım.
Thank you.
Thank you for watching.
Report team.
Abi.
Aa Blue çalarım.
Seni tavşana dönüştüremiyorum değil mi? Çok tatlı olmaz mıydı?
Çaldım.
Sen Blue'yu alacakken seni tavşan yapıp atlasaydım.
Çaldım. Çaldım. Niye konuşmuyorsun?
Çaldın mı? Vayne geliyor.
Çaldım.
Rengar da geliyor.
Farkında mısın? Çaldım.
Burada.
Çaldım.
Tamam çaldın. King. Kral.
Berke çaldım.
Bravo.
Berke. Berke çaldım.
Gir abi, gir abi. Gir abi, gir.
Ha, olay varmış orada. Geliyorum Vayne'e.
Kızgınım, Vayne'e tek atarım.
Zevk gelince beni fırlatabilirsin bence Kristal.
Zek ultim var, gir.
Bekle.
Kandırdım, yoktu ki za. Ne kadar komik.
Bu abi ne güzel E'ler atıyorsun sen öyle boşluğa.
<laughs>
Ne güzel hareketler onlar ya. Şimdi trollüyorum diyeceksin değil mi?
Evet abi.
Abi Zeynep niye kendini oraya attı? Anne böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
ADC ulti açıyor. ADC ulti açarsa giderim yani. Benim görevim bu.
Aha.
Abi ben
Verin penta.
Abi.
yapacağım bir şey yok ona ya. Ona ben bir şey yapamam.
Verin pentayı ver. Pentayı ver adama. Hak et.
Git penta var.
Ve Shaco yardı. Şurayı görüyor musunuz?
Oyun istiyorlar da o yüzden.
Abi what the fuck is this?
Karı karı karı. Karı!
Yapacak bir şey yok.
Lan siktir lan!
Kendine iyi bak. Yok abim yok. W'm yoktu. Olsa içine basardım. Aa ben baron çalarım o zaman.
Abi Shaco bayağı bitiriyor. Ben oyun bitirmeye çalışıyordum.
Aynı benim gibi değil mi?
<laughs>
Geleceğim mi? Niye korktun?
Geliyorum.
O zaman ben bunu keserim.
Geliyorum. Go go go.
O onu da kesemem. O zaman dans. O zaman baba ölür.
Geber abi. Hele şükür kill aldım. İlk kill'imi aldım.
Oh.
Ben peki.
Abi Baron'da mı
<laughs> İlk günü böyle mi aldın?
Yalnız adamlar baronu bırakıp bana geldi. Nasıl düşünüyorsunuz?
Seni sevmişler, istemişler.
Baron alın. Al. Al oğlum. Baron al.
Adamların kafa karışık.
Ya baron alsana.
Ama buhurdanlık çıkacaktım. Neyse çıkarım bundan sonra.
Çaydanlık mı?
Evet. Lulu geliyor. Oo Zek büyümüşsün. Hayırlı olsun.
Sen kızı alıyor.
Demek hücum ha. Gel.
Ultim var Batu, gir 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 gir.
Yok ultisi.
Ya. Aha öldük gene.
Abi Vayne ateş ediyor ya.
Gene öldük. Geçen gene ölüyoruz.
Ulti bas! Heh.
Batuhan öyle gidiyor, ölüp geliyor. Zeynep desen orada bir oturdu çaya galiba. Bak buradayım za, bak buradayım.
1345 yedim Q'da.
Orada gezme o zaman.
Lol. <laughs>
Abi bu ne?
Son oyunlarım hep lose oldu.
Fuck you. Fuck you. İyi yenildik ya, güzel yenildik. İyi yenildik, iyi. Bot farkı GG.
Bot mu farkı?
Bot farkı ya.
Botta mı fark? Tarık'a bak nasıl tutuyor kuleyi.
Adam 12'ye 3. Bir kase çorba adamın ismi ve 12'ye 3.
Ve 12'ye 7. Bilmiyorsunuz şu oyunu.
Ve 1-10.
Gitme gitme.
Kızgındı Batu. Atladı ve hiçbir şey yapamadı. Çünkü AP'si yoktu.
Abi Ezreal ulti atmak için çaya mı bekliyoruz?
Evet.
Ha, bekliyor bayağı.
Abi niye bekliyorsun? Artık at. At artık, alo. He, onu 3 gün önce yapsaydın.
Ölmüşlerdi.
Ama işte ben size ulti basacaktım değil mi ya? Ulti bastım.
İşte sonra neden bot fitliyoruz bana?
Go go go. Go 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 go.
Gel golladım.
Al işte bu canla. Hadi bakalım.
Abi şaka yapıyorsun, öl.
Bu ne abi bu? Ölmüyor adam.
Ölmedi.
Buradan eklenmeyeceğim.
Yeter, yeter, bugünlük yeter. Tamam, FF'imizi de verelim.
Hadi sir, hadi sir, hadi sir.
Ver ver ver.
<laughs> Bitti bile.
Bir saniyesinde herkes.
<laughs>
<laughs>
Yeter, çok oynadık. Bugünlük yeter. Vallahi diyecek bir şey yok.
Saat 5 olmuş.
Umarım eğlenip beğenmişsinizdir diyoruz. O kadar Shen tanıtım videosu olmadı. Çünkü Shen çok değişmemiş. Q'ya basıyorsun, ekstra hasar veriyor. W'su normal vuruşları almıyor. E'si de tam klasik. Bu kadar yani. Başka bir şey yok.
Ben beğenmedim Shen'i. Sen beğendin mi?
Olmamış, yapamamış.
Ki tadı geri verir.
Bunu değiştirin ya. Bunu değiştirin. Bu olmamış.
Eski hali güzel.
Valla hasarımız 23k hasar atmışım. Daha ne yapayım? Takımı sırtlayamadım. Omuz acıyor. Bacağımda da sakatlık var biliyorsunuz. Yürüyemedim. Yapacak bir şey yok. Bugün olmadı. Bugün olmadı. Üzgünüz. Peki.
Rengar'la aynı damage yapmışım.
Oldu o zaman.
Ya.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hop hop bir de hop bir de
Bye, keep bye.
Arrivederci.
görüşürüz.
Bye boy.
We did everything right. Now I'm on the outside.